T R T bir ekranlarında seyirciyle buluşacak olan Barbaros dizisi için geri sayım devam ediyor. Osmanlı dönemine bir zamanlar damga vurmuş Barbaros Hayrettin Paşa'nın senaryonun merkezinde olacağı dizi o dönemi anlatacak. Payitaht Abdülhamit dizisinin yapımcısı olan E S Yapım, Barbaros ile bir tarihi diziye daha imza atacak. İşte Barbaros Hayrettin Paşa'ya dair tüm detaylar. E S Yapım'ın yapımcılığı altında T R T bir'de yayınlanacak olan Barbaros dizisi için bekleyiş devam ediyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını konu alacak dizide başrolde Çağatay Ulusoy'un yer alması bekleniyordu. Fakat son haberlere göre rol Engin Altan Düzyatan'ın oldu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir döneme damga vuran tarihi şahsiyet Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatacak Barbaros dizisinde Çağatay Ulusoy Barbaros olarak yer alacaktı. Fakat Çağatay Ulusoy'un diziye beklenmedik bir kararla veda etmesi üzerine gözler Engin Altan Düzyatan'a çevrildi. Oyuncunun yeni imajı da beğenildi. beş sezon süren Diriliş Ertuğrul dizisiyle büyük başarı kazanan ünlü oyuncu Engin Altan Düzyatan böylece Barbaros dizisinde Oruç Reis karakterini canlandırmak üzere anlaşma imzaladı. Ünlü oyuncu yeni dizisi öncesinde bir hayli heyecanlı. Barbaros Hayrettin Paşa'nın abiyi Oruç Reis karakteriyle ekranlara dönecek olan oyuncu, anlaştık, çok heyecanlıyım açıkçası, çok büyük bir proje, herkesin beklediği bir proje ve bu projenin içinde olmak her şeyden önce benim için çok heyecan verici açıklamasında bulundu. Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın yaşadığı dönemde Akdeniz için Türk Gölü ifadesi kullanılıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun dünyaya hükmettiği dönemlerde geçen hikaye için titiz bir çalışma yürütülüyor. Engin Altan Düzyatan tüm ekibin ve kendisinin de dahil olmak üzere çalışmalara başladıklarını belirtti. Oyuncu dizinin farklı ve çok özel bir yapım olacağında çok meşakkatli, çok uzun çalışılması gereken bir şey. Herkes çalışmaya başladı. Ben de çalışmaya başladım. Umarım hayırlı olur. Çünkü gerçekten Türk halkının seveceği, içimizden kahramanların, kardeşlerin olduğu çok güzel bir hikaye. Umarım herkes beğenir diyerek açıkladı.
Bir başka detay ise bin beş yüz on sekiz yılında vefat eden Oruç Reis'in Becaye kuşatmasında sol kolunun dirsekten kesildiği biliniyor. İşte bu durum Engin Altan Düzyatan'a hatırlatıldı. Oyuncu bu konuları daha sonra konuşmak üzere söz verip röportajı tamamladı. Oyuncu kadrosu sır gibi saklanan dizinin yayın tarihi de henüz belli olmadı.